Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana, evet güzelce kahvemiz içildi, kapatıldı. Güzel oğlaklar için, ay yükselen güneş burcu oğlak olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere gelsin. İnanarak dinleyin, vakit saatinizi bekleyin, aceleci olmayın. Ben sözlerimin her zaman arkasındayım ve her zaman ilkim. Evet, e, güzel kardeşlerim, ben de uğurlu enerjilerimle sizlere güzel motivasyon vermek için buradayım. Sizler de ne yapacaksınız? Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin güzel enerjisiyle ben de buradayım. Her şeyin bir vakit saati vardır. Hiç aceleci olmayın. Desteklerinizi gönderin. Her şey ücretsiz. Abone, beğeni, yorum yapmak ücretsiz. Evet güzel oğlaklar, bakın neyse halimiz diye şöyle güzel bir niyet edelim. Şöyle bir kaldıralım bakalım neler bekliyor oğlakları. Evet güzel kardeşlerim, nazar almışsınız. Gerçekten nazar almışsınız güzel oğlaklar. Etrafınız aydınlıklı, etrafınız ferah. Ne kadar da böyle nasıl diyeyim, çar, şu aralar oğlaklarda ben hani ne yapacağım, ne edeceğim, e, neyin içinden çıkacağım diye böyle kendinizi böyle kapatmışsınız. Yani yapabilir miyim, edebilir miyim diye de etrafınız gerçekten aydınlıklı, etrafınızda sevenleriniz var. Sizi destekleyenler var. Siz böyle düşünmeyin güzel kardeşlerim. Feraha, aydınlığa bir şekilde çıkacaksınız. Tamam, sorumluluklarınız şu aralar çok çok yüksekte. Bunlar geçecek, bunlar e, gidecek güzel kardeşlerim. Aydınlık bakın sizin elinizden birileri öyle bir tutacak ki size öyle bir köprü olacak ki siz de aynı şekilde çünkü e, onlara oldunuz. Onlar da size destek verecekler. Şurada görüyor musunuz? Bakın bir adamın nasıl böyle uğraşları, artık melek kıvamına geleceksiniz. Erkek olun, bayan olun hiç fark etmez. E, gerçekten melek kıvamına geleceksiniz. Son hani sevdikleriniz için elinizden geldiğin her şeyi yapacaksınız. Bir konu hakkında da böyle bir haber alacaksınız. Yani bu şeyler hariç böyle hasta yakınınız var. Belki bu hani anne baba olabilir, çok değer verdiğiniz birileri olabilir. Onların hep yanındasınız. Her daim en birinci yarı hani yanındasınız. Onlar hariç bir de güzel haber haberler alacaksınız. Çok mutlu olacaksınız. Gerçekten sizi mutlu eden haberler. Hani böyle nasıl diyeyim? Bir siyah bir beyaz, bir siyah bir beyaz. Hani siz zaten sizin griğiniz de yoktur ama yani bir hani bir üzüntü yaşarken bir mutluluk onu tamamlayacak. Mutlu olacağınız çok güzel faktörler var. Sizi gerçekten sevindirecek faktörler var. Maddi olarak da güzel e, haberleriniz var güzel kardeşlerim. Güzel kısmetleri de gayet güzel yakalayacaksınız. Sanki şöyle bir mirasla ilgili de yani dediğim gibi hani hem bir şeyler için çabalayacaksınız da bunların sonrasında da maddi şeyler de imkanlarınız da çoğalacak güzel kardeşlerim.
Her şeylerin en iyisini hak ediyorsunuz. Ee, gerçekten çok böyle kalplerinizin, e, merhametinizin, vicdanınızın çok yoğun olduğunu gören e, kişiler var. Tanık oluyorlar. Bir de şöyle nasıl diyeyim, içini döktüğünüz kişi ya da kişiler var. Karşılıklı böyle konuşuyorsunuz. Yani aslında iç dünyanızda farklı bir kişiliğiniz var. Onu ancak çok sizi tanıyan kişilere açıyorsunuz. Dışarıda hiç böyle hani e, duygularınızı elinizden geldiğince belli etmemeye çalışıyorsunuz. Çünkü iç dünyanızda sizi hala böyle derinden etkileyen konular var. Umarım o konularda zamanla, yavaşla e, bir şekilde giderler güzel kardeşlerim ve geçmişinize her zaman sahipsiniz. Ve geçmişinizi hiçbir zaman unutmuyorsunuz, bir kenara atmıyorsunuz. Güzel haberler alacaksınız dediğim gibi, başarı haberleri alacaksınız. E belki evliyseniz evlatlarınızla ilgili başarılar olabilir, sizin başarılarınız olabilir. Belki bir yerden bir yere taşınma olaylarınız da olabilir, gündeme gelebilir. Çünkü bir kaplumbağa var. Ya da bazı işleriniz çok mu ağır gidiyor güzel kardeşlerim, ama bunlar şu anda artık en üste gelecek, en e, artık e, akım hızlandı. Yaşam alanları ile evle ilgili akımlar, kararlarınızın artık vereceğiniz e, artık böyle kararsızlık içinde bile olmayacaksınız. E, büyük kararların alınacağı, hani e, kendi yaşam alanınızı da belirleyeceği e, kararlar vereceksiniz güzel kardeşlerim. Şurada da isminde e, F harfi görüyorum. Onunla ilgili güzel haberler alacaksınız. Belki bu sizsiniz, belki evladınız, eşiniz, dostunuz. Onunla ilgili de güzel gelişmeler var. Onunla ilgili güzel haberler de alacaksınız güzel kardeşlerim. Her şekilde de dediğim gibi bunları atlatacaksınız. E, bu çıkmazlardan çıkacaksınız. Hani dediğim çıkmazlar ne? Hani bunlar herkesin e, her insanın yaşayacağı tarzda şeyler ama bunlar da hani dediğim gibi siz çok özverisiniz, vicdan sahibisiniz. Bunların sonrasında da artılarınız daha da çok çoğalacak. Yani ne diyeyim, güçlenerek e, çıkacaksınız, finale doğru çıkacaksınız. Artık sizi hiç kimse yıkamayacak derecede e, manen, maddi ve manen de hızla yükselişe geçeceksiniz. Bazı şeylerin artık ağırdan gidişlerinin nazardan olduğunu da bilin. Çünkü sizi o kadar nazar ediyorlar ki yani yapmak istedikleriniz, hayallerinizin içindeki şeyleri e, yavaşlatmışlar bu nazar sayesinde ama bunlar artık geçecek. Bu bir şeyler artık hızla e, gelişmeye başlayacak, hızlı olacak ve bazı kilit noktaları var. O kilit noktaları kırıldıktan sonra E, hayatınızda her şeyin daha böyle ferahlandığını, e, gerçekten şeffaflaştığını göreceksiniz. Belki siz şöyle bir şey, çok değer veriyorsunuz o kişiyi ya da kişileri kaybetmek istemeyebilirsiniz ama onların gidişi kaybı da şöyle bir şey, hani gidiş kaybı hasta olur, şey olur, tamam üzer bile ama size hani e, ne kadar üzse de sizde böyle bir hafiflendirmenin geldiğini, daha ferah olduğunuzu, bazı şeylerin aslında onların yapmış olduğu hani ağırlık, baskıların aslında onlardan dolayı olduğunu fark edeceksiniz. Kendinizi hani nasıl diyeyim, e, boş boşuna hani onların e, nasıl diyeyim hani belki hani aslan atamaz, aslan satamaz, belki anne olabilir, kardeşi olabilir ya da her, hep anne baba hepsi birden olabilir. Çünkü sizin hani güzel iyi niyetinizi gördükçe sizleri hani böyle sömüren kişileri görüyorum ben burada. Sömüren, baskı yapan ama bunlar da ne, evren öyle bir zamana gelecek ki bunları kendileri evren tarafından gerekli cezaları alacaklar, gerekli şeyleri alacaklar ve siz gerçekten bunlar hani kayıp olarak görebilirsiniz, şeyde olabilirsiniz ama bunların gidişleriyle birlikte bunların hani e, tamam çok değişik konuşuyorum da o üstünüzdeki ağır baskıların gittiğini, daha özgürce, daha ferahça güzel kararlar alabildiğinizi göreceksiniz. Ailenizin, kendi çekirdek ailenizin çok değerli olduğunu, onlarla iç içe daha zaman geçirmek istediğinizin farkına varacaksınız. Şurada ummadığınız bir şekilde bir para girişi olacak. Sürpriz, belki bir hediye tarzı ya da ummadığınız bir miras parası olabilir, kredi parası olabilir, bir para orası, olayı olacak. E bu da sizi gerçekten sevindirecek ve aile içi çok güzel bir de kutlama da olacak. E, dediğim gibi bir siyah bir beyaz, bir siyah bir hani bir üzüntü bir sevinç. Aslında o üzüntülerin sonrasında da çok feraha girdiğinizi de göreceksiniz. Evet, e, oğlaklar öyle bir dönem içine girecekler, şaşıracaklar. Ya ben üzülüyorum mesela çok şöyle bir kaybım var, şu şeyim var, çok sıkıntılar çektim diyecekler ama o dediğim gibi kayıplardan sonra daha da bir ferahladıklarını görecekler. Aslında e, onları üzenlerin o e, kayıplardan sonra ferah çıktığını, onların da aslında en değer verdiklerinizin sizi üzdüklerini fark edeceksiniz. Biliyorsunuz ama e, belki de hani e, şey yapamıyorsunuz, dile getiremiyorsunuz ama içten içten de bir ferahlanma yaşayacaksınız. Bende de bugünlük böyle bir yorum geldi. Anlayanlar anladı güzel kardeşlerim. Ben burada gördüklerimi söylüyorum. Ben burada hissettiklerimi, gönül gözüyle gördüklerimi söylüyorum. Evet, e, karşılarınızda böyle evli e, olanlar e, muhabbetleri eşleriyle iyi olacaklar. Bekarlarda da böyle karşılarına böyle her zaman e, birileri çıkacak, böyle muhabbet edeceği, hoş e, sohbetler yapacağı, keyif sizi keyiflendirecek kişiler çıkacak. Artık e, karar verme sizde kalmış bir şey. Her şekilde de hani evlilik kısmetiniz açık.
Evlenmek isteyenler, bekar kardeşlerime söylüyorum. Kısmetleriniz var, albeniniz yüksek şu aralar. Etrafınızda dediğim gibi e, bayağı kişi, kişi ve bir, bir, bir değil birkaç kişi var. Hani sizinle hani evlenmek isteyen ya da yuva kurmak isteyen ya da böyle e, beraberlik için düşünenler de var. Ama siz ciddi düşündüğünüz için öyle hani lay lay lomlar istemiyorsunuz. Karar verirseniz de e, sizin kendi e, kararınız. Evet, e, şurada da bir C ya da U harfi var. Çok böyle bu şey gündemde olacak, bir başarı olacak. Ya uğurlu dönemindesiniz, U harfi ise uğurlu bir dönemdesiniz. Zaten dediğim gibi siz artık her şeyin e, karını, güzelliğini yaşayacaksınız güzel kardeşlerim. Sevdiklerinizle ders e, gerçekten değer verildiğinizi göreceksiniz. Bekar olanlara yine söylüyorum, karşında sizi seven, size değer veren kişiler olacak. Evet, bugünlük de bu kadar güzel kardeşlerim. Oğlakları gerçekten iyi gördüm. Sıkıntılardan sonra çok güzel ferahlıkların geldiği, her maddi ve manevi yükseldiklerini, güçlerine güç kazandıklarını ve uğurlu bir dönemde olduklarını gördüm. Ve bazı şeyler artık hızlandırılmış olarak hayatınızda giriş olacak. Artık yavaş duraksamalar bitecek güzel kardeşlerim. Evet, bugünlük de bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım her şeyin en iyileri, en güzelleri sizlere gelir güzel kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.